Yağmurlarda, çamurlarda, işte gerçek başarı burada. Oley, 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 oley. Yağmurlarda, çamurlarda, işte gerçek başarı burada.
Bravo, tebrik ederiz sizi de. <laughs> Evet sevgili seyirciler, canlı yayında Gerçek Futbol Devre Arası kaldığımız yerden devam ediyor. Bu akşam Kasımpaşa'nın hem taraftarını hem de hocası Uğur Tütüneker'i stüdyoda konuk ediyoruz. Hocam kaldığımız yerden devam edelim biraz.
Evet.
Şimdi Kasımpaşa olarak şöyle nasıl bir oyun oynamak istiyorsunuz? Aklınızdaki o oyun sistemini sahaya yansıtabiliyor musunuz? Eksikleriniz nelerdir? Bu ara transfer döneminde neler planlıyorsunuz?
Şimdi şöyle ya, oynatmak istediğim şey ben hep Ergün de bilir. Yani biz dönemde futbolcu zaman zaman, yani zaman zaman değil, çoğu zaman yani baskılı futbolu tercih ederdik. Yani bizim özümüzde de bu vardı.
Hı hı.
Biz tabii ki zaman zaman bunu oynatmaya çalışıyoruz ama tabii ki zaman zaman futbolcular da ona müsait mi değil mi falan, bunları da göz ardı etmemek lazım.
Evet.
Zaman zaman onlar tabii ki olmuyor. Tam istediğimiz anlamda olmuyor ama bu sene zannediyorum top yüzdemiz fena değil diye düşünüyorum.
Evet.
Önde istedikleri zaman hakikaten önde basabiliyorlar ama ya istedikleri zaman derken yani maç içinde bazen zaman zaman dalgalanmalar.
Niye istemiyorlar hocam o zaman her zaman? Düşüyor.
Yani mesela 1-0'ı yakalayana kadar iyi futbol oynanıyor.
Tempo düşüyor.
Zaman zaman 1-0'dan sonra bir geri dönüş oluyor.
Evet.
Yani azıcık yaslanmaya başlıyoruz. Dolayısıyla bunlar bizim hiç istemediğimiz şeyler ama bu oluyor yani futbolcu.
Oluyor. Siz şimdi 24 gol atmışsınız bu 16 maçta.
Evet.
18 gol yemişsiniz.
Evet.
İkisini tarttığınızda yani aklınıza yatıyor mu bu rakamlar?
Ya 24 gol okey, belki birkaç tane daha fazla olabilir. Girdiğimiz pozisyona göre fazla olabilirdi ama yediğimiz gol hakikaten çok fazla gibi
Evet. Değerlendiremedikleriniz oldu. Öyle mi?
16 gol. Yani 16 maç başına bir gol yemişsiniz.
geliyor bana. Evet, yani onu yemememiz lazım. Onların üstünde devre arası özellikle duracağız.
Hı hı.
Zaten belki buradan tabii ki herkes duymuştur buradan santraforumuzu da aldık. Adem Büyük'le anlaştık.
Adem Büyük'le anlaştınız mı?
Yani hakikaten bana sorarsanız önemli golcülerden bir tanesi. Geçen sene Mersin'de iş yaptı.
Hı hı.
Gittiği yerlerde de çok önemli işler yaptı. Yani bizi de tercih ettiği için buradan tabii ki teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Çok kolay bir transfer değildi. Yönetimine de buradan başkanımızdan, Suha Bey'den hepsinden sağ olsun diyorum.
Hı hı.
Hakikaten çok önemli bir transfer yaptığımıza inanıyorum.
Başka transferler var mı?
Çok kolay değildi. Başka transferleri onlar yani çıktıkça, çünkü azıcık beklemek istiyor. Hemen yani herkese çıkan adamı ya saldırmayı değil de bir bakalım yani bir iki gün daha bekleyeceğiz ona göre.
Hı hı. Hı. Tartarak biraz diyorsunuz.
Çünkü bizim yapacağımız bir veya hadi iki, hadi bilemediniz en fazla üç olur. Belki üç bile olmaz. Yani belki bir tane daha yapabiliriz.
Az ve öz diyorsunuz bu sezon devre arasında.
Öyle yani bu takıma da zaten çok şey yapmanın bir anlamı yok.
Hocam
İhtiyaç yok diyorsunuz.
Yani bir golcü Durumu olduğunu ben kendim düşündüm. Yönetim de öyle düşündü. Sağ olsunlar oraya bir adam aldılar.
Peki yönetim diyorsunuz, yönetim.